Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani çok da farklı bir konseptle video çekmeyeceğiz ama şöyle bir video konumuz var. Türkiye'deki asgari ücreti dolar bazında hesapladım. 18.50 olması lazım. O şekilde şimdi o parayla Amerika'da Walmart'ta neler alabiliyoruz buna bakacağız. Gelin hep birlikte bakalım neler alabiliyoruz. Bu arada bu alacaklarımızın çoğu şey temel gıda üzerinde olacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hadi şimdi gelin bakalım neler alıp neler alamıyoruz görelim. Arkadaşlar şimdi ilk başta bir tane ekmek alalım. Size ekmeğin fiyatlarını göstereceğim. Tabii şu an 18 dolarımız olduğu için ucuz ekmek alalım. Şöyle 1 dolar civarında. Bu ekmek gayet doyurucu. Ya da isterseniz şöyle 1.82 civarında var. Ama şu an biz ucuza alacaklarımızı alalım. Fransız. Ne diye bu? Bak yok şey değil de ismini karıştırdım. Ama Fransız ekmeğiymiş işte, Fransız neyse. Böyle bir şey. Şimdi gelin ekmek aldık. 1 dolar ekmek yazıyoruz hemen. Tık tık tık. İstersek balık da alabiliriz. Şöyle. Ya da evet balık ürünü de alalım ama uygunu alalım. Şimdi şöyle ufak bir şirip alalım. Şirip kaçmış? Şu şiripten 5 dolar. 5 bin yazalım, 6 dolar. Şöyle balıklar da var. Ya da şiribi çıkaralım. Ya da çıkartmayalım şimdi. Ya da tam şiribi çıkaralım. 1 10 8 25 bu. 9 25. Şimdi balığımızı aldık. Ekmeğimizi aldık. 9.25 yaptı bir de. Şimdi gelip bir de kıyma alalım. Şöyle tabii büyüklerden değil. Şöyle ufak bir kıyma alalım. Kaç libre yapıyor bilmiyorum ama fiyatları da yazmıyor ki arkadaşlar. Evet, fiyatları yazmıyor. Libreye göre olduğu için. 1.33 libre, libresi 7.87'ymiş. Yani bu o zaman ortalama 9 dolar falan öyle bir şeydi. Ya da ben direkt sabit bildiğim fiyatını söyleyeyim arkadaşlar size. Şu kıymalar ne kadar oluyor? Direkt onu söyleyelim. Söyleyemiyoruz. Arkadaşlar ne hiçbir şeyin fiyatı yazmıyor. Aa tamam, daha iyi buldum. Arkadaşlar şöyle indirimde olanlardan bakalım o zaman, fiyatı yazandan. 5.67. Bu kaç libreymiş mesela? 1.85 libre. Yani bayağı var. Ve 5.67. Aa o zaman o daha da uygun olabilir. Yani şu maviler daha uygun. Demek ki bu daha çok yağ mı? Yo. Bilemedik arkadaşlar. Ama bak yanlış hatırlamıyorsam şu 5 dolar civarı falan. Bunu olmadı alalım gibi hesaplayalım. Bu kaç libre? Bu 1 libre zaten. Ya da direkt buna 6 diyelim. Çünkü ben geçen aldığımda 5 dolardı. Burada belki 6 dolar olabilir. O yüzden buna 6 diyelim. Tamam, bu 6 dolar olsun. Bu arada genellikle bunlar daha pahalı oluyor bunlara göre. Çünkü bunlar uzun saklama ömürlü. Bunlar hemen kullanılması gereken olduğu için yani daha taze olan oluyor.
Şimdi ne yaptı hemen hesaplayalım. 9.25 15.25 falan yaptı galiba. Tamam. Daha azıcık daha paramız. Şimdi gelin 15.25, 15.25, 16.25, 17.25, 18.25, 3.25'imiz daha var. Şimdi gelin 3.25'e de ne alsak, ne alsak, ne alsak. Evet arkadaşlar, bir galonda 2.74'lük su alıyoruz. Geride ortalama 50 sent gibi bir para kalıyor. 50 sentle de ne alacağız şimdi hemen göstereyim. Şimdi bazı arkadaşlar şey diye bana soracak kesin. Bunların vergileri sonradan hesaplanıyor diye. Texas'ta yeme içmenin vergisi yok. Bunu söyleyeyim. O yüzden bunlar vergisiz olacak. Eğer ekstradan yeme içme dışında bir şey alsaydım evet onların vergisi olacaktı. Ama şu an yeme içmenin vergisi yok. Evet arkadaşlar, ben orada muzu gösterdim ama konuşamadım, kusura bakmayın. Ben 50 kaç para? 54 cent, yani toplam tam tamına 1 libre falan tutmuş. Yok pardon, 1.850 libre tutmuş. 1 dolar vermişim. Bir de şöyle bir şey aldım. Onu da göstereyim. Onu yemek için aldım şu an. Hani kahvaltı falan yaptım ama indirime girmiş. Şöyle bir şey. İçinde makarnası var. Hatta daha güzel gösterebilirim galiba şimdi size. Şimdi makarnası, tavuğu, şu peyniri, zeytini, sosu, domatesi vesaire olan bir makarna. Şimdi açıkçası McDonald's'a gidip McChicken almaktansa bu daha sağlıklı geldi ve fiyatı yırtılmış. <laughs> 1.74'e aldım, onu gösterecektim. Fiyatı yırtılmış. Acaba içinde falan mı? Ha, evet içinde. 1.78, özür diliyorum. 1.78'e almışım. Evet, şimdi ben şeye de baktım bu arada. Türkiye'de adını da vermek istemiyorum reklama girecek diye. X bir marketinkine de baktım. Orada da balık filet, o filetoz ne oluyordu ya? Balık işte. Balık diye yazdım. Tipi <laughs> benziyordu açıkçası. Okey dedim. Sonra 400 gram kıyma, 1 kilo muz, başka ne koydum? Ekmek koydum. O da ortalama 600 TL, 700 TL civarı bir şey çıktı. Ama yine dediğim gibi ben uzun süredir Türkiye'de alışverişe gitmediğim için tam emin değilim. Sizce buradaki hani bir günlük Türkiye'deki asgari ücreti dolar karşılığında olan fiyatla bu alışveriş sizce nasıl? Mantıklı mıydı? Yoksa Türkiye'de de zaten aynılarını alabiliyoruz mu diyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.